Şimdi tabii parti bazında ilk turdan sonra belli olmuştu bu.
Abi çok özür dilerim ama Babacan konuşuyor. İlgileniyor musunuz bilmiyorum. Dinleyeyim geleyim istiyorsanız özet geçeyim size.
Yo, atalım.
At lan ver.
Gösterelim.
Ver lan hadi.
Bu seçim sürecinde
Verdim. Verdim ekrana.
Bugün seni de adam yerine koyacağız.
sandıklarda görevli olan bütün
Cubun diyor, cubun.
Oğlum Zaman'ın YouTube'da kanalı var mı lan?
sandık üyelerine, müşahitlere, sandık güvenliğiyle ilgili çalışma yapan bütün sivil inisiyatif kuruluşlarına, ilçe seçim kurullarımıza, il seçim kurullarımıza ve Yüksek Seçim Kurulu'na bu 28 Mayıs seçimlerinin şeffaf bir şekilde ve düzenli bir şekilde yapılmış olması sebebiyle özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Evet.
Türkiye artık demokraside belli bir olgunluk seviyesini yakalamış durumda.
Ben 10 vekilimi aldım. Hadi yol alın.
Ama tedbirin alınması, sandık güvenliğiyle ilgili bir yandan sivil inisiyatifin, bir yandan da siyasi partilerin tedbir alması çok önemli bir caydırıcı etken aynı zamanda. Dolayısıyla nispeten sakin geçen, nispeten sükunet içinde geçen bu seçimin dediğim gibi ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Vatandaşlarımızın %52'si bu seçimlerde Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda tercihini Sayın Erdoğan'dan yana kullanmıştır.
Ha? Ha?
Kendisine tebrik ediyorum.
Hı?
Kendisine çağrım, vatandaşlarımızın verdiği bu yetkiyi adalet, liyakat ve istişare ilkelerinden sapmadan kullanmasıdır.
Aynen kanki.
Erdoğan'ı destekleyen vatandaşlarımızın siyasete ve siyasetçilere verdiği mesajı duyduğumuzu da ifade etmek isterim.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Bu mesajı iyi tahlil edeceğiz ve üstümüze düşen sorumluluğun farkında olacağız. Vatandaşlarımız bu seçimlerde Deva Partisi'ne demokratik denetim yapma görevini vermiştir. Bu görevi en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz.
Hangi vatandaş verdi onu ya?
Deva Partisi Genel Merkez Kurullarıyla, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki temsiliyle ve geniş teşkilat yapısıyla hem yanlışlara işaret etmeye devam edecek hem de doğrular konusunda çalışmalarını, tavsiyelerini kamuoyu ile paylaşmaya devam edecektir.
Nerede, ne zaman? Benim haberim yok bundan. Yanlış işaret ettiğiniz tek şey sizin merkezlere olan yol tarifleri.
Aynı zamanda partimiz yoğun bir şekilde
Sadece Ali.
derhal yarından itibaren yerel seçimler için de çalışmaya başlayacaktır. Değerli arkadaşlarım, bu seçimlerde yer yer sandık başlarında ülkemize yakışmayan, toplumsal barışımıza hizmet etmeyen görüntüler de gördük.
Efendim?
Ancak asıl sorun şu ki, seçimlere doğru giden propaganda döneminde her türlü haksızlığı, hukuksuzluğu da yaşadık. Erdoğan, Cumhurbaşkanı olmanın yetkilerini ve imkanlarını fiilen kullanırken aynı zamanda aday oldu.
Kampanyasında montaj videolar vardı, iftiralar vardı, yalanlar vardı, hakaretler vardı, karalamalar vardı. Kamu malını, kamu imkanlarını kendi seçim kampanyasında kullandı.
Öyle mi?
Devletin, milletin sahip olduğu basın yayın organlarını neredeyse tamamen kendine tahsis etti. Tek bir partiye tahsis etti.
Doğru mu?
Kamu kurumlarını seçime alet etti. Bakanlar milletvekili adayı olduklarında görevlerinden ayrılmadılar. Bakan olmanın verdiği yetkileri ve imkanları da sonuna kadar seçim kampanyasında alabildiğine kullandılar. Kısacası seçimi kazanmak uğruna kul hakkına girdiler.
Of.
Bunu vatandaşlarımızın değerlendirmesine ve vicdanına bırakıyorum. Değerli vatandaşlarım, hem 14 Mayıs'ta hem de 28 Mayıs'ta kullanılan hiçbir oy zayi değildir. Umutsuzluğa, karamsarlığa asla yer yok. Bizler bir sonraki seçim takvimi başlayana kadar ortadan kaybolup son anda meydana çıkanlardan değiliz. Biz buradayız, sapasağlam ayaktayız. Elbette ki bu seçim sonuçlarından bizim
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim.
Hâlâ Muharrem'e
de kendi payımıza
Ulu Ali.
takılıyor.
çıkaracağımız dersler olacaktır.
Ya Allah aşkına hadi ya.
Partimizin yetkili kurullarıyla beraber seçim sonuçlarıyla ilgili kapsamlı değerlendirmeleri de
Bunu diyen adam belediyeler kazanana kadar siyaset arenasından çekilmişti anasını satayım. <laughs>
Renali.
önümüzdeki günlerde yapacağız.
Siz bu adamın hakkını yiyorsunuz.
Ancak biz bu seçim sonuçlarına bakıp kavgacı, popülist, anlık politikalar peşine düşmeyeceğiz.
Ah lan.
Biz hiçbir zaman uzlaşıdan, istişareden, ortak akıldan ve birlikte çalışma kültüründen vazgeçmeyeceğiz. Doğru yoldan sapmayacağız.
Bana bir Doritos çubuğun ya.
Helal be ulan. Bakın arkadaşlar.
Lan sıfır oyla kim 15 tane
Bu da Umut Elsiba olacak.
Biz bu demokrasi yolculuğuna çıktığımızda Ferhat'ın
milletvekili aldı? Helal olsun lan sana.
Deha oğlum bu adamlar.
dağları delmesi kadar zor ve uzun bir işimiz olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Deva değil deha.
Deha bu adamlar yani.
Tam demokrasi
Aranızda var mı baba yiğit ben %0,3 oyla 15 tane milletvekili alırım diye? Nah alırsın. Tak aldı oğlum adam.
olan sevdamızdan asla vazgeçmeyeceğiz.
Bu adam başarı hikayesi lan.
Hiçbir güçlük bizi yıldırmayacak.
Türkiye'ye selam olsun.
Kimse boş yapmasın ha.
Partimiz tam demokrasinin mihenk taşı olmaya devam edecek.
Ha?
Demokrasi için, adalet için, hukukun üstünlüğü için, hak ve özgürlükler için başlattığımız bu mücadeleyi sonuna kadar kararlılıkla sürdüreceğiz. Korkmayacağız, yılmayacağız.
Sizin bu arada tek etkili olduğunuz nokta aday seçimiydi.
İdeallerimize
Orada da yapılabilecek en antidemokratik tavırı seçtiniz.
Evet.
Dolaylı olarak da nasıl bir mihenk taşıymış bu bilmiyorum.
Aynen öyle. Ki kaldı ki şey demiş, vatandaş
Konuşma lan. Avrupa Birliği'ne sokacak lan bizi.
devaya demokratik denetim yapma hakkı vermiştir diyor. Abi meclis kullanışsız değil miydi ki öyle? Bunu siz de söylüyorsunuz. Nasıl yapacaksınız o demokratik denetimi? Onu da çok merak ediyorum yani.
Valla Bixi'cim ya bana demokrasinin mihenk taşından çok altılı masanın çapası gibi geldiniz. <laughs>
Değerlerimizden asla vazgeçmeyeceğiz.
Babacan'ı kıskanan insanlarsınız.
Deva Partisi kurulduğu ilk günden bu yana nasıl ki hem sorunları tespit edip hem de eylem planları, çözüm önerilerini net bir şekilde, somut bir şekilde ilan ettiyse yine aynı şekilde çalışacak. Deva Partisi kurulduğu günden bu yana nasıl ki ülkemizin her köşesinde vatandaşlarımızı dinlediyse, onların derdini sahiplenip mücadele ettiyse yine mücadeleye devam edecek.
Öyle mi?
Umutsuzluğa yer yok.
Katkısı ne?
Biz buradayız, dimdik ayaktayız.
Katkısı ne? Bu çalışmanın tamam paketlerin şunların katkısı ne? Yani bu sonuçtan sonra bunu tekrar hatırlatmanın manası ne?
Ya Kemal Kılıçdaroğlu kendi Adnan Menderes'ini yarattı ya.
İnönü'ye benzemesi sadece demek ki o yönden değilmiş.
Buradan gecesini gündüzüne katarak çalışan teşkilat mensuplarımıza da özellikle teşekkür etmek istiyorum. 9 Mart 2020 günü Deva Partisi'ni kurarken büyük bir iş yaptığımızı ve bunun çok önemli bir siyasi hareket olacağını biliyordum. Gücümüze güç kattınız, sağ olun, var olun.
Öf.
İyi ki varsınız, iyi ki ailemsiniz. Ve sevgili vatandaşlarım, Sayın Erdoğan ve irili ufaklı ortakları bu ülkeyi maalesef yönetemeyecek. Çünkü işi bilen, çalışkan, hakperest, dürüst kadroları kalmadı artık.
Öyle mi?
Üzülerek söylüyorum. Her alanda sadece ve sadece kötüye gidişin devamını göreceğiz. Ancak biz buradayız. Her yanlışa dur diyecek kadar güçlüyüz. Yanlışlarını sürekli anlatacağız. Doğrular konusunda da sürekli tavsiyelerimizi, önerilerimizi ortaya koyacağız. Aylardır bu ülkenin %48'ine terörist diyenlere karşı, bu ülkenin vatansever ve onurlu yurttaşlarının hakkını savunacak insanlar bizleriz. Aylardır bu ülkenin %48'inin kalbini kıranlara karşı toplumsal barışımızı inşa edecek insanlar da bizleriz. Tüm bu seçim sürecini adeta bir savaşa çevirip bu ülkenin %48'ini düşman ilan edenlere karşı tüm sokakları huzurla dolduracak insanlar da bizleriz. Ya o balkon konuşması yapan Erdoğan'a ne oldu?
Yaptı çıkıp.
Yaptı yine.
Bugün seçim sonuçlarından sonra İstanbul'daki ilk yaptığı konuşmayı dinlediniz değil mi?
Ne oldu?
Bir zamanların seçimi kazandıktan sonra ben bütün ülkenin artık başbakanıyım, cumhurbaşkanıyım diyen Erdoğan seçimlerden sonraki ilk
Dedi, yine herkes kazandı dedi. Lafta ya
Dedi abi, adamın olayı bu zaten.
açıklamasında vatandaşlarımızın tam %48'inin desteğini alan
ne biliyor musunuz bu konuşma gençler? Sonucu beni umursamıyor. Ülke zaten ekonomi falan zaten kötüye gidecek. Ben alacağımı aldım. Hatta daha kötüye gittiğiniz zaman beni hatırlayın. Ben burada oluyor olacağım. O zaman benim kapıma gelirsiniz. Tamamen egoist bir konuşma bu.
Tabii ki canım.
rakibini Sayın Kılıçdaroğlu'nu yuhalattı ya.
Değişti arkadaşlar, değişti. Çok değişti.
Vay be, Erdoğan böyle biri miymiş?
Ve üzülerek söylüyorum, bunu daha çok göreceğiz.
Ben
Önümüzdeki her hafta, her ay
Hala değiştiği vurguluyor ya.
<laughs> Ya Erdoğan değişti diyor adam.
Ya neyin değişmesi ya? Neyin değişmesini anlatıyorsun Ali?
Arkadaşlar ah ah çok değişti bu adam. O nerede yumuşacık adam gitti, yerine böyle garip sert bir adam geldi.
Vallahi pambık gibi adamdı la.
Abi vallahi öyle.
Erdoğan iyi de yanındakiler kötü.
daha çok göreceğiz. Onun için söylüyorum, ülkemiz iyiye gitmeyecek.
Subhanallah.
Üzülerek söylüyorum ama gerçeği de tespit etmek zorundayız. Değerli dostlarım, bakın demokrasi bir müsabaka değildir. Birinin kazandığı, diğerinin kaybettiği, birinin galip geldiği, diğerinin mağlup olduğu bir yarış değildir. Sayın Kılıçdaroğlu'na oy veren dostlarım,
Galiptir bu yolda mağlup.
O zaman madem öyle bir şey, niye Erdoğan yönetiyor abi bizi?
mağlup değiliz. Biz her birimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit ve onurlu vatandaşlarıyız.
<laughs> Madem öyle.
Vicdanımız rahat olsun.
Şerefli ikincilikler.
Tarihin doğru tarafında yer aldık hep beraber. Hakça mücadele ettik, hakça.
Beşiktaşlardan özür dilerim.
Bravo.
Mücadeleye de devam edeceğiz. Çünkü haklıyız. Haklı olmanın verdiği güçle mücadeleye devam edeceğiz.
Öz eleştiri nerede, öz eleştiri?
Çünkü demokrasi, yok, değerli arkadaşlarım, sadece seçimden seçime oy kullanmaktan ibaret bir sistem değildir.
Seçim döneminde neredeydin oğlum?
Öyle mi?
Demokrasi muhalefet partileriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, özgür
Öyle mi?
Ee.
basınla her daim denetleme, denge ve kontrol çabasıdır aynı zamanda. Hep söylediğim gibi demokrasi emek ister.
İktidarı alamadıktan sonra o şartları nasıl sağlayacaksın?
Demokrasi sabır ister. Demokrasi özen ister.
Bir de tarih meselesi de var. Tarihin doğru tarafında elbette yer aldık da tarihi kazananlar yazar. Onu da unutmamak lazım ya. Tarihe nasıl geçeceğine genelde kazananlar karar veriyor. Kazanmadıktan sonra ne önemi oluyor yani.
Ya Babala yayını birlikte mi izledik?
Evet.
Orada yaptığım eleştirinin hepsi geçerli. Sıfır öz eleştiri. Diyor Muharrem'e saplıyor. Diyor ki ya diyor biz diyor şey gibi seçim dönemlerinde ortaya çıkanlar gibi değiliz. Oğlum adam en azından seçim dönemi ortaya çıkıyor. Sen seçim dönemi kayboldun. Sen seçim dönemi kayboldun ya. Sonra çıktın Beşiktaş nerede yaptı? CHP'nin kalesinde, Kadıköy mü? Nerede artık? Oraları dolaş. Çünkü Anadolu'dan tepki alıyor. Travma olmuş bunda. Bir öz eleştiri göreyim ucundan sende ya. Yine fark ettiysen yine başkaları suç bak. Hep 3 ana tema. Eskiden her şey çok iyiydi. Biz buradayız. Biz çözeceğiz her şeyi. Hiçbir şeyim suçumuz yok. Başkaları suçlu. 3 nokta. Bir de yani demokrasi unutmamak lazım.
Çok çalışacağız. Daha da çok çalışacağız. Erdoğan şunu diyemez. Ben vatandaşlarımızın %50'sinin oyunu cebime koydum, %48'inden bana ne diyemez.
Subhanallah bak ya. <laughs> Diyemez aynen. Bugüne kadar demedi, bugünden sonra demeyecek.
Ümit ediyorum ki şimdi Ankara'ya gelince yapacağı konuşmada bunları düzeltir. O içindeki fevri hisleri bastırıp
Üstad aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz.
Oğlum adam ilk konuşmasında bak
Erdoğan ilk konuşmasında söyledi.
Hadi.
Erdoğan 100 yıl boyunca da dese ki ben Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanıyım, 85 Cumhurbaşkanıyım, 85 milyon kazandı. Herkese eşit yaklaşacağız. Ya işe bir bakın, yaptığı işe bir bakın. Kurban olayım, ne diyoruz, ne anlatıyoruz ya.
o eski balkon konuşmalarını
İkidir aynısı söyleniyor.
ay bizi
Vallahi
ümit ederim
Erdoğan'dan çok Ali'nin kudurtması halis mi ya?
sinirleniyorum ya.
<laughs> Erdoğan'ın şey
Ben ikisine de kuduruyorum. <laughs> İkisine de kuduruyorum ben.
Erdoğan'ınkine güldüm ben. Yani troll modundaydı çünkü. Yani artık sinirlenecek bir şey kalmadı.
Adam eğleniyor ya. Ben Erdoğan'a kızamam abi. Devam eğlensinler, kutlasınlar. Hiç kızgın değilim.
onlardan birini Ankara'da hiç olmazsa yapar. Bakın seçim sonucu değerli arkadaşlar, öyle olmuş böyle olmuş. Asıl biz Türkiye'yi kazanmak için çalışıyoruz.
Öyle olmuş, böyle olmuş.
Türkiye'yi kazanmak için de yolumuza devam edeceğiz.
Arkadaşlar link spam'i yapmayın lütfen, rica ediyorum.
Unutmayın, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Öyle mi?
Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu 2023 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçim sonuçlarının ülkemiz için, milletimiz için hayırlı gelişmelere vesile olmasını gönülden temenni ediyorum ve bütün vatandaşlarımıza buradan tekrar bu demokratik olgunluk ve seçimlerin sükunet içinde geçmiş olması sebebiyle tekrar teşekkürlerimi
Falan filan klasik işte bildiğiniz
Seçim
Tek bir öz
gibi.
sonuçları öyle demiyor ama Ali.
eleştiri yok. Sözde mesaj aldı. Her yere ayar veriyor. Altılı Masa'nın mihenk taşı, demokrasinin mihenk taşı. Tayyip tarafına ayar veriyor. Kemal tarafına ayar. Herkes her tarafa ayar veriyor. Bir tek kendisini eleştirmiyor. Bu arkadaşın herhalde bizim bilmediğimiz çok daha derin şeyi var. Fonksiyonları var.